Belediyemize bağlı elektrik tesislerinin yıllık arıza bakım ve onarım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize 4 istekli teklif vermiştir. Teklifleri açıyoruz. İhalemizin yaklaşık maliyeti 7.230.500 Türk Lirası'dır. 7.230.500 Türk Lirası. Teklifleri açıyoruz. Tekliflerin açılmasını bekliyoruz sistem tarafından. Teklifler açıldı. İsteklilerin tekliflerini okuyorum. Birinci istekli olan Reaktif Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 4.945.450 lira 80 kuruş. 4.945.450 lira 80 kuruştur. İkinci istekli olan Özşahin Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 6.588.000 Türk Lirası'dır. 6.588.000 Türk Lirası. Ece Meslek Eğitim Araç Kiralama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 5.419.000 Türk Lirası'dır. 5.419.000 Türk Lirası'dır. Dördüncü ve son istekli olan NSH İnşaat Müteahhitlik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 6.660.000 Türk Lirası'dır. 6.660.000 Türk Lirası'dır. İsteklerin geçici teminatları uygundur. İhalemizin